Dön oğlum.
Hadi güle güle.
Hadi. Biz gidiyoruz.
Güle güle güzel güzel resimler atın bize.
Tamam.
Bizi merak etmeyin.
Geri geri gel. Geri gel.
Yapmamı istediğiniz bir şey olursa evin hanımı bana söyleyebilirsin, telefon açabilirsin.
Siz karnınızı doyurun, biz geliriz geliriz.
Tamam. Peki. Okey. Yemek derdimiz yok o zaman. Tamam aşkım. Tamam, siz YouTuber'lar. Kapıyı mı açacağım?
Yok yok.
Ha, onunla gideceksiniz.
O yolculuk arabamız, spor arabamız.
Ha. Dur o zaman ben bunu alayım şöyle.
Tamam.
Misafir. De gelin, yemek telaşı olmasın. Duydun mu?
Tamam abla. Hadi görüşürüz.
Öpüyorum sizi.
Hadi.
Hadi bye.
Hadi bye.
Hadi bye bye.
Yavaş şimdi. Ay.
Tamam.
Heh. Dur ben kapı, kapıyı tutayım az dur. Dur aşkım dur. Geç. Ay Allah razı olsun. İlkadım Belediye, Belediye Başkanına ve fen işlerine çok teşekkür ederim. Şurayı bize yaptıkları için. Allah razı olsun. Evet, bugün misafirimiz var. Onu gezmeye götürüyoruz. Bakalım nerelere gidecek. Size muhteşem yerler gösterecek ama biraz sabretmeniz lazım. İnşallah giderken aksiliklerle karşılaşmayız. Her çıktığımızda bir aksilikle karşılaşıyoruz ama üstesinden geliyoruz. Tabii hepsini size yansıtamayız. Hadi bakalım. Hilal binsene arkaya. Aç arkayı bak, kancayı aç oradan. İndir. He. Bu olmasa ben ne yaparım? He? Haydi bir kan uçur Hilal'i ama fazla uçurma. <laughs> Allah razı olsun. Bunu düzene yapan usta hastaymış. Ona dua ederseniz çok sevinirim. Vallahi bu düzene okurdu bana. Allah ya Şafi adıyla şifalarını diliyorum. Yok ya, yolunu şey yapıyor ama biz gideriz gideriz. Ben sürerim aşkım arabanı. Ha, helal olsun. Temizlik imandan gelir.
Kolay gelsin.
Sağ ol abla. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ediyoruz. Hilal'la dört yıldan beri tanışıyoruz. Manevi kızımdır. Birkan Hilal ablasının gelmesine çok sevindi. İyi ki varsın Hiloş. Geç geç, seni gibi yakışıklıyı durup da yol vermemek olur mu ya? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Birkan geç. Geç Birkan. Kusura bakma. <laughs>
Işık olmadığı için.
Yok ya, bazen duyarlı insanlarımız var ya ama duyarsız olanlarımız da çok. Bazen görmüyorlar. O tarafın kaldırımı biraz şey kötü. Sürersin ya, benim oğlumun başaramadığı bir şey mi var ya? Evet, burası da Amazan Köyü sahil kentte, Samsun'da. Geldiğinizde mutlaka buraları gezin. Çok harika, muhteşem. Ama keşke şu aslanların oraya engellilere de çıkmaya bir asansör gibi bir şey düşünselerdi. Ben çıkıyorum ama Birkan çıkamadığı için artık çıkmıyorum. Bir kere çıktım merakımdan, daha da çıkmadım.
Ne yapıyoruz anlamadım. Ha.
Hadi bakayım Birkan, piramit yolu bulabilecek misin?
Bitireyim mi? Bas gaza.
Yok yok Fatma, arkaya düşersin. <laughs> Ödüm kopuyor. Bu tarafa Birkan, sanki bura açık, ora açık değil.
Açık olması. Nereden gidiyorum?
Gel. Aha buradan. Piramit işte burası diyorum ya. Gel Birkan, bak yolu buldum ben. Şuradan. Aha buradan da çıkar araban. Çıkar oradan. Hadi oradan çıkar, bak oradan direkt gideceksin karşıya. Hadi oğlum.
Korkma, yürü, ben varım hadi. Kaldıracağım, git.
Nasıl korkaysın ya?
Düşmezsin, niye düş?
Yok oğlum ya. Aha.
Hey, korktun da mı?
Hayret bir şeysin ya. Sen korkusuz bir adamdın. Ne olduysa.
Kapanmadan Hilal ablanı çıkartalım. Heh, oradan çıkacağım bir. Piramit diyorum ya, ben buraya piramit diyorum.
Korkulacak ne var?
Aha, geldik.
Çık sen Hilal ablaya gezdir gel.
Evet. Hadi şey kapıya kadar içeri girek, girene kadar gel eşlik et bize. Serin burası sıcak.
Yavaş.
Hadi bakalım yukarıda çıkınca ne var yukarıda.
Bir şey yok, bir şey yok, devam et. Gir içeriye.
Taşlar oynadı oğlum, taşlar.
Gir içeriye, gir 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 gir. Geç başım.
Evet.
Şunun önünde. Şuraya geç. Biraz sessiz olur musun? Geç şuraya. Şey var aşağılara saklan.
Birkan, biz yukarı çıkalım bir, değil mi? Şöyle poz ver, bir resmini çekeyim. Hadi görüşürüz. Ay, <laughs> Ay ne var acaba yukarılarda? Aa bak buradan da görüntü çok güzelmiş. Bakın eski. Eski Amazonlar, yaralanan kadınlar. Savaşı canlandırmışlar. Bunlar da takıları herhalde. Şöyle kullandıkları silahlar. Bunlar da çalışma masaları herhalde. Çıkalım bakalım yukarılarda ne var başka. Uf. Ha, aslanın ağzına girdik. Hilal nerede? Aa, Hilal da geliyor. Bunlar da kullandıkları şeyler.
Güzel görünüyor. Cidden.
Aa, takılar çok güzel. Şunlardan alıp taksam mı ne etsem? Şu dışarı çıkalım gel.
Aslında aslında aşağıdan çekeceğim.
Ee, aşağı iniyor.
Bakalım ne varmış burada. Ay, burası ne kadar tehlikeli. Vallahi. Oh, ay burası ne güzel esiyor Hilal. <laughs> Koş.
Azıcık yukarıdan çekseydin.
Çok güzel düşünülmüş de işte engellilere bir asansör yapılsaymış şuraya. Harika olacakmış. Muhteşem. Vallahi.
Güzel değil mi Hilal?
Ay burada mı kalsak ne yapsak? Serin serin.
Ha?
Serin serin burada mı kalsak ne yapsak?
Orada, oradan şey yapsam böyle geri bir ya-